Merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms'a geldik. İlk bir buradan kaçış yollarını arayacağız. Level 188'e gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada bir asansör buldum.
Ne asansör?
Ya sus! Video çekiyoruz. Burada bir dolap var. Açalım. Pil buldum. Backrooms'ta pil benim ne işime yarayacak? Şöyle bir Allah yaratık. Bir ses geldi. Ömer kız şunu. Tamam. Bir yerlerden duman geliyor. Bu dumanı takip etsek. Allah orada yaratık var. Burası neresi? Neyse. Burası gidiş mi? Burada bir tane gidiş var.
Yolla boş da öyle araba kalabalık yok.
Gidiyoruz. Buradan gittik.
Biraz sesli.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir asansör bulduk. Ama hemen gitmeyelim bu Backrooms'tan.
Millet hep geldi uçağa. Millet hep geldi uçağa.
Babaannemle konuşursam
Evet arkadaşlar.
Susmuyor,
Allah.
susmuyor, susmuyor.
Allah yaratık. Yaratık. Abi gider misin? Ben sana ne yaptım abi, git.
Hı.
Kaç kaç kaç. Öleceğiz mi?
Ha, bunlara bir daha bineyken ilaç vereceğim. <laughs> Bunlar,
Eyvah.
Ya Allah oğlum, bir tane daha yaratık.
bunlara birer tane Xanax, bunları bir komaya sokmam lazım.
Bu ne?
Arabaya bineli göz kırpmadılar.
Allah. Gelmeyin.
Uyku.
Allah.
Sen sürerken
Bak bu bizi öldürecek. Bir fake yapalım. Fırlattık onu.
Çocuğun balası.
Evet. Öldürdü. Öldürmedi arkadaşlar. Evet, birazcık canımız gitti sadece ama kaçmamız lazım bizim. Evet. Arkadaşlar bayağı bir vuruyorlar. An canımız gidecek, kesin öleceğiz. Bir asansör bulmamız lazım bizim. İki tane araba var. Burası inşallah kapalı değildir. Bu Backrooms'tan hemen çıkmak istiyorum. Allah gelmiyorsunuz inşallah.
Bu ceviz mi? Burada da ceviz oluyor.
Osurdu.
Alttan tut da.
Hayır, yaratık olsun. Dumanlar geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir şey var. Girelim. Aa, gidiyoruz. Reklam izlemek istemiyorum. Bugün arkadaşlar bayağı bir level yap. Birazcık level yapalım işte. Bakın arkadaşlar. Ben birkaç level geçtim ya. İlk baştaki levelden başlamak istedim. Bakın. Şimdi de su leveli var. Benim buradan geliyor. Ne oldu?
Ne bileyim.
Buradan şimdi iniyoruz.
Aa.
Şimdi koşuyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bu oyunda yapmamız ya da başka oyunda yapmamızı istediğiniz şeyler varsa hemen söyleyin, yapalım. Bu dereye düşersek ne olur? Bakın burada eğilebiliyoruz. Burada çantamızda eşyalar var ama bizim şu an eşyamız yok. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Yükledin mi?
Evet arkadaşlar, bugünlük sadece 5,5 dakika yapacağız.
EGS İstanbul'dan alırım ya.
Ama yapamayın. Bugün bayağı bir video atalım mı? Bundan.
Ki geçelim oğlum.
Bundan bayağı bir video atacağız.
Yoldan parayı veriyoruz. Paralar
Şeyde çıkıyoruz. Arabada değil de evde.
Piknikte piknikte.
Araba şeye girsene Fatih.
Ne?
Evet arkadaşlar, şu an İstanbul'a gidiyoruz.
Bankana git.
He?
Orada yaz HGS yükle, HGS plakayı orada banka.
Bakın burada şey var. Arkadaşlar bugünlük yetmeyecek.
Araba diyelim benim üstüme değil yine
Yine çekeceğiz bugün.
Fark etmez, fark etmez.
He?
Fark etmez.
Herhalde bir yarım saat sonra falan gene
Ver oğlum. Aslanım Ömer ver.
Orada HGS
çekeriz.
Nerede verecek gene?
Ver.
yaz oraya HGS plaka araba diye.
Burada yaratık yok. Tamam arkadaşlar, hadi bay bay. Hadi abone olup like atmayı unutmayın.
Pek kulağıma bak.